Efendim ben Gamze Uysal, tekrardan spor haberleriyle karşınızdayız. Bisikletli sporcular 8.si düzenlenen Ömer Halis Demir Bisiklet Turu kapsamında Arnavutköy'den yola çıktı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen yaklaşık 30 bisiklet sporcusunun katılımıyla gerçekleşen etkinlikte sporcuların kıyafetlerinde Filistin ve Gazze bayrakları taşıması dikkat çekti.
Arnavutköy'de her yıl düzenlenen 15 Temmuz Şehidi Ömer Halis Demir Bisiklet Turu'nun bu yılki etabı Arnavutköy 15 Temmuz Şehitler Meydanı'ndan start aldı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen yaklaşık 30 bisiklet sporcusunun katılımıyla gerçekleştirilen etkinlikte sporcular, Gazze ve Filistin'e desteklerini göstermek için Filistin ve Gazze bayraklarını taşıyan kıyafetleriyle pedal çeviriyorlar. Gazze Öğrenci Meclisi Başkanı da programa katılarak Gazze'den getirdiği şehit toprağını sporculara takdim etti. Sporcular bu toprakları Ömer Halisdemir'in kabrine götürerek anlamlı bir mesaj verecekler. Tura katılan sporcular 15 Temmuz günü Niğdebor'da bulunan Ömer Halisdemir'in kabrine ulaşacaklar. Yolculuk boyunca çeşitli illerde durarak bu şehirlerin şehitliklerinden aldıkları toprakları da Halisdemir'in kabrine götürecekler. Bu geleneksel hareketle her yıl olduğu gibi bu yılda 15 Temmuz şehidini anacaklar.
Murat Güner, 16 yaşındayım. İlk defa yarışlara katıldım, ilk defa tura katılıyorum. İlk defa öğrendim, bayağı heyecanlıyım. Yani içimde bayağı bir mutluluk hissettiriyor. Sevinç var. Bayağı yani Halis Demir'in mezarına gideceğiz. Bayağı mutluyum 5 gün içinde. Yani bayağı mutluyum yani.
Adım Muratcan Öztoprak, 22 yaşındayım. Yalova'dan katılıyorum. 7. kere katılıyorum bu tura. Evet, ikinci turdan beri katılıyorum. Çok milli duygularımı kabartan bir tur. Milli değerlerimizi, şehitlerimizi anıyoruz özellikle. Şehitlerimiz için pedal çeviriyoruz. Hepimiz Müslümanız. Müslümanlık için, kardeşlik için pedal çevireceğiz. Son olarak eklemek istediğim ne mutlu Türk'üm diyene.
Düzenlenen bisiklet turunda konuşan Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu şunları söyledi.
Öncelikle tabii 2016'dan bu zamana kadar mutat olarak düzenlediğimiz ulusal bisiklet turumuzu Ömer Halis Demir'imizin, efendim bu kahramanımızın, bu şehidimizin anısına düzenlediğimiz 8.si olan bugün de tüm şehitlerimizi, Ömer Halis Demir'imizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Öncelikle 15 Temmuz 2016'dan bu zamana kadar Arnavutköy halkının, Arnavutköy Belediyesi'nin bu duyarlılığını tüm dünyaya, tüm ülkemize yansıtmak istiyoruz. Bugün de hep birlikte halkımızla, Arnavutköylü hemşerilerimizle birlikte bisiklet turumuzun 8.sine start veriyoruz. Sporcularımız ülkemizin, hatta dünyanın birçok yerinden gelip de bugün bu tura katılması bizim için çok anlam ifade ediyor. Bizler bu sene Ömer Halis Demir bisiklet turumuza bir anlam daha yükledik. O da malumunuz son süreçte Filistin'de, Gazze'de yaşanan insanlık dramı ve bugün aramızda Filistinli, Gazze'li sporcularımızın da olduğu ve inşallah bu bisiklet turunu da bu yıl kendilerine ithafen, başta Ömer Halis Demir'imize ve Gazze'li şehitlerimize ithafen gerçekleştirmiş olacağız. Bırak takdimi yapacaklar. Ben öncelikle sporcularımıza bu gittikleri kutlu yolda güç kuvvet diliyorum. Sağlıkla gitmelerini temenni ediyorum. Kazasız belasız olsun diliyorum. Ve kendilerini bu duyarlılıktan dolayı tekrardan kutluyorum.
Eskişehirspor Kulübü transfer çalışmalarına hızla devam ediyor. İnkılap Spor'da forma giyen 24 yaşındaki kenar oyuncusu Yakup Demirci ile anlaşma sağlandı.
Eskişehirspor Kulübü transfer çalışmalarına hızla devam ediyor. İnkılap Spor'da forma giyen 24 yaşındaki kenar oyuncusu Yakup Demirci ile anlaşma sağlandı.
Gaziantep Futbol Kulübü Trendyol Süper Lig 2024-2025 sezonu hazırlıklarını Bolu kampında sabah saatlerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü.
Gaziantep Futbol Kulübü Trendyol Süper Lig 2024-2025 sezonu hazırlıklarını Bolu kampında sabah saatlerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Selçuk İnan yönetiminde Gerede ilçesindeki bir otelde sabah saatlerinde gerçekleştirilen antrenman düz koşuyla başladı. Kırmızı siyahlı ekip koordinasyon ve pas çalışmalarının ardından kuvvet çalışması yaptı. Gaziantep Futbol Kulübü akşam idmanıyla yeni sezon hazırlıklarına devam edecek.
Yeni sezon hazırlıklarını Sivas'ta sürdüren Sivasspor sabah saatlerinde yaptığı kuvvet antrenmanıyla çalışmalarına devam etti.
Sivasspor, Trendyol Süper Lig 2024-2025 sezonunun hazırlıklarını Vali Lütfullah Bilgin Sivasspor tesislerinde sürdürdü. Teknik direktör Bülent Uygun yönetimindeki antrenman ısınma koşusuyla başladı. Antrenmanın bazı bölümünde futbolcuların askeri kıyafet giydiği görüldü. Kırmızı Beyazlılar akşam yapacağı günün ikinci idmanıyla yeni sezon hazırlıklarına devam edecek.
Efendim spor gelişmelerini aktardık. Bizden bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.